Hain herif.
Demiştim ama sana. Bunların arasında bir şey var demiştim.
Aferin Ekin. Bir ara hatırlat madalyanı takayım. Bu başarın ödülsüz kalmasın.
Neden bu kadar tepki gösteriyorsun?
Bu tepki mi be? Daha ben ona neler yapacağım.
Babam haklı o zaman.
Ne alakası var şimdi?
Onlar da seviyor, biz de. Bundan daha iyi alaka mı olur?
O tilki sevmemiştir.
Kendini ateşe atacak kadar sevmiş işte.
Ya o şimdi karambolde işte.
Sana, en yakın arkadaşına söyleyememiş.
Sevmemiştir.
Kimseyle paylaşamamış. Aşk acısı çekmiş. Bu acıyı en iyi sen bilirsin, haksız mıyım? Muhitimize geldik sayılır delikanlı. Çek bakalım elini.
Günün en sevmediğim saatleri. Oyunun en tatlı yerinde annen yemeğe çağırır ya.
Ya da filmin en güzel yerinde hadi yatağa derler.
Ama biz artık büyüdük.
Nasıl büyümek bu? Hala oyun oynamaktan geri kalmıyoruz. Ve hiç akıllanmıyoruz.
Hiç akıllanmayalım. Bu oyun hiç bitmesin. Bitti.
Ne bitti?
Bu oyun bitti.